Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber glosslarımıza bakacağız. Şimdi arkadaşlar, ben videoya hazırlıklı geldim. Şöyle hepsini sürdüm. Ee, bugün de size e, o sürdüklerimi göstereceğim. Şöyle şuraya gördüğü sürdüğümü. Ee, şimdi ilk önce bununla başladım. Bunu şuraya sürdüm. Ondan sonra onun üstüne de bunu sürdüm. Şöyle. Şunun üstüne şurada. Ondan sonra da e, şunu aldım. Şu da şu. E, ondan sonra bu da bu birazcık bitmiş. Şuraya da şu geliyor. Bakın şurada. Gittikçe kırmızılaşıyor. Ondan sonra bir de şu var. Bu da bu ikisi aynı renk değil. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bunu da burada. Gördüğünüz gibi. E, ondan sonra başkaları da var. Ama ben burada sadece e, glossları gösterdiğim için bunları tek gösterdim. Hadi bakalım, görüşürüz.